Yapmak zorundayım.
Arkadaşlar bugün sizlerle sana size Minecraft'ta ne yaptıklarımızı gösteriyoruz.
Bir tane video çekecektik ama onu saymamış arkadaşlar.
Evet ya. Evet arkadaşlar, şimdi reklam girdi. Evet arkadaşlar, şimdi girdik oyuna, ben girdim yani. Şimdi gösteriyorum. Gösteriyorum. Oyna. Dünya yönetici dünyama girdim. Burada Nilsu ile beraber biz bir sürü şey yaptık. Yani iki üç tane ama.
Bizim gizli geçitlerimiz de var. O videoyu o videoyu çekmemizi istiyorsanız like atıp abone olun.
Evet, heh, girdim. İşte, ya yine mi reklam? Of. Reklam da reklam.
Reklamdan bu.
Heh, evet. Nilsu'nun bir tane burada bir çağrısı da var size. Birincisi bu. Nasıl olmuş sizce? Güzel olmuş diyenler yorumlara çok güzel yazsın. Bir de zombi yazsın. Hı. Bir de Nilsu bunu size yazmış. Abone like atsın yazmış. Ama cidden doğru. Like ve abone atın. Yani like ve abone olun ve bildirimleri açın.
İnşallah bu istediklerimiz olur.
Evet. Nilsu o kadar sizin için yani uğraşmış bunu yapmak için. Abone like atın yazmış. Aslında abone olunur ama atılmaz ama olsun. Evet. Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın. Arkadaşlar bay bay. Bu tarz videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.